Herkese merhaba arkadaşlar. Ekipçe bugün Xperia X Z Premium'un lansmanına gidiyoruz. Uzun süredir beklenen bir telefon. Şubat ayında duyurulmuştu. Arkada Gökey, Emrah ve arkada tekrar Hasan'la birlikte X Z Premium'un lansmanına gideceğiz. Olay yerinden canlı canlı bir vlog hazırlıyoruz. Ne diyorsunuz abi?
Aynen öyle. Heyecanlıyız, bekliyoruz. Neler göreceğiz merak ediyoruz açıkçası.
Çünkü merak edilen bir telefon. Özellikle kamera noktasındaki şu dokuz yüz altmış kare saniyelik video çekim yeteneği gerçekten çok merak ettiriyor. Tabii Snapdragon sekiz yüz otuz beş işlemcisi de bu e, merak edilen detaylardan bir tanesi.
Ben açıkçası tasarımı merak ediyorum ya.
Bayağı zorlayacak.
Ben esas tasarım merak ediyorum.
Piyasayı bayağı zorlayacak mı Kaan?
Yani kamera yetenekleri zorlayacak gibi görünüyor. Ama bakalım telefonun detaylarını lansman yerinde göreceğiz arkadaşlar. Neyse hadi.
O zaman lansman yerine gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Arabaya bindik şimdi dördümüz. Şurada Emrah yatıyor. Şöyle göstereyim. Hasan'ın kucağına yattı. Hasköy İplik Yün İplik Fabrikası'na gidiyoruz. Lansman alanı orası. Gerçekten ters ışığa gelmemek için şu güneşliği kullandım. Çünkü kaldırınca böyle oluyor. Gökey ne diyorsun abi? Güneşin tam cephe, cepheden gidiyoruz ya.
Abi çok güneş var ya. Tam önümüzden yiyoruz güneşi. O yüzden güneşlikleri kullanıyoruz ikimiz de.
Yapacak bir şey yok. Neyse hadi yola devam edelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Sony Xperia X Z Premium lansmanındayız ve X Z Premium'u elimize aldık sonunda. Biliyorsunuz Şubat ayında Barcelona'da tanıtılmıştı bu model ve özellikle dokuz yüz altmış kare saniye video kayıt yeteneğiyle çok dikkat çeken model. Tabii ki buna ek olarak Snapdragon sekiz yüz otuz beş işlemci, bunun getirisiyle birlikte bir gigabit bölü saniye L T E modem desteğiyle son derece dikkat çeken modeldi ve iki bin on yedinin en önemli telefonlarından bir tanesi kendisi. Türkiye lansmanı gerçekleşti. Önümüzdeki haftadan itibaren üç bin altı yüz lira ya da üç bin beş yüz doksan dokuz diyelim. Bu fiyatla satışa çıkacak ve elimizdeki siyah modelinin kısa bir ön incelemesini yapacağız. Telefon elimize geçer geçmez detaylı incelemeyle de tekrar karşınızda olacağız. Şimdi tasarım noktasıyla başlayalım. Sony'nin yıllardır sürdürdüğü omnibalans tasarım burada da devam ediyor. Yanlardan kavisler biraz daha yumuşatılmış. Bu e, hatları Xperia X A bir Ultra modelinde de kısa bir süre önce görmüştük zaten. X Z de aynı şekilde, X Z Premium modeli aynı şekilde bu anlayışı sürdürüyor. Üst ve alt kısımlardaki boşluklar devam ediyor. Kasa yanlarındaki çerçeve e, biraz dikkat çeker vaziyette arkadaşlar. Şöyle telefonun sağ tarafına bakalım. Parmak izi okuyucusu destekli bir güç butonunu görüyoruz. Şöyle hemen netleyelim. Üst tarafında ses kontrol butonları. Hemen alt kısımda ise deklanşör butonunu görüyoruz. Telefonun alt tarafında da X Z ile birlikte başlayan U S B Type-C girişi, bir adet mikrofon. Üst tarafta kulaklık girişini görmekteyiz ve tabii bir adet mikrofon da tekrar burada devam ediyor. Telefonun sol tarafında ise microSD kart ve SIM kart slotunun görüntü, e, yer aldığı kızak alanını görüyoruz. Lazer otofokus ve L E D flash da yerleştirilmiş durumda. Tabii ki N F C alanında burada görmekteyiz. Xperia X Z Premium teknik özelliklerini tekrar bir hatırlatalım. beş nokta beş inçlik ekranda dört K çözünürlük veriyor ve H D R desteği de var. Bu da telefonun en önemli detaylarından bir tanesi. Ayrıca I P altmış sekiz sertifikası ile birlikte suya ve toza karşı da dayanıklı. on dokuz megapiksellik Motion Eye teknolojisini destekleyen bir kamera mevcut ki yedi yüz yirmi p çözünürlükte dokuz yüz altmış kare saniyelik, e, video çekimleri yapabiliyor. bir bölü iki nokta üç inçlik Exmor R S sensöre sahip ve sensörde ilk defa belleğin yer aldığı görüntü sensörünü Sony bu modelde kullanıyor. Bu gerçekten çok önemli. Telefonda Snapdragon sekiz yüz otuz beş işlemcisinin olduğundan bahsetmiştik. dört gigabaytlık RAM D D R dört tipinde ve altmış dört gigabaytlık dahili hafıza yer alıyor arkadaşlar bu telefonda. Batarya noktasında ise X Z Premium modelinde üç bin iki yüz otuz miliamper saatlik bir batarya var. Bakalım yine, e, Sony'nin iddiasını sürdürüp iki günlük pil ömrü verebilecek mi? Bunu çok merak ediyorum. Arayüzü biraz gezmek istiyorum. Yine Sony'nin klasik an-, e, Android arayüzü ve özel giydirmesiyle birlikte tekrar karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok akıcı çalıştığını da söylemek gerekiyor. İşletim sistemi tarafına baktığımızda da Android yedi bir bir sürümünü görüyoruz ki şu anda piyasadaki en güncel, e, kullanılan sürüm olduğunu da söylemek gerekiyor. Telefon tabii en dikkat çekici özelliğinden bahsetmek gerekirse şöyle bir kaldır abi. dokuz yüz altmış kare saniye ile alakalı bir mini demo yapacağım şimdi sizlere. Hızlı çekim moduna girdikten sonra video kayda başlıyor ve şu hareketi yaptığınızda bu alanın hızlandırılmış, daha doğrusu dokuz yüz altmış kare saniye çekilmiş görüntüsünü görüyorsunuz. Hemen şöyle bir oynatalım hızlı bir şekilde. Tabii bu detayları evet, şu anda yavaşlattı arkadaşlar kaydı. Gerçekten çok başarılı. Bununla alakalı demoları da sizlere zaten telefon elimize geçtiğinde canlı canlı sizlere göstereceğiz. Şöyle tekrar kamera moduna geçiyorum. Kamera arayüzü Sony'nin alışık olduğumuz arayüzünü sürdürüyor. Şöyle bir video moduna girelim ve hı-, e, süper hızlı çekim arayüzü detaylarından da biraz bahsedelim burada. Şöyle ağır çekim modu dokuz yüz altmış kare saniye ve yüz yirmi kare saniye gibi seçeneklerle kullanıcılara sunulmuş durumda. Diğer çekim seçenekleri burada yer alıyor. Ayrıca H D çözünürlük burada değiştirilemiyor. Yani yedi yüz yirmi p, e, çekim yapabiliyorsunuz. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, e, X Z Premium'un siyah modeli elimizdeydi. Kısa bir değerlendirme videosu yaptık sizler için. Telefon elimize geçer geçmez de detaylı incelemeye karşınızda olacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.